Evet, on yedi bin T L asgari ücretimizi aldık. Şimdi hesaplıyoruz arkadaşlar. on bin T L misal diyoruz kira. Hemen on bin T L'yi ayıralım. Tam on bin T L arkadaşlar, on bin T L kiramız. Bu paramız kiraya gidiyor. Asgari ücretten aldığımız para. Bu kira. Şimdi arkadaşlar beş bin T L ise su, fatura, elektrik, internet faturası, telefon faturası diye ayırıyoruz. kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkadaşlar beş bin T L'de ben faturalara ayırıyorum burada. Az ama olsun misal diyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim iki bin T L'miz kaldı. Tam iki bin T L paramız kaldı arkadaşlar. Bunu da mutfağa yetmeyecek ama ben mutfak diyeyim arkadaşlar. Çünkü üç dört tane poşet aldım mı A yüz bir'de ya da BİM'de zaten iki bin üç bin T L'yi gözden çıkarıyorsun. Bu da market diyeyim arkadaşlar. Yiyecek, içecek, mutfak diyeyim. Bak misal diyorum, zaten yetmeyecek. Aslında aylık altı yedi bin T L sadece mutfak. Şimdi ben bunu da buraya koydum. Abicim şimdi bu adam çoluğu var, çocuğu var, okula gidiyor. Bu adam çocuğuna ayakkabı alabilecek mi? Bu adam çocuğuna elbise alabilecek mi? Bu adam çocuğuna defter alabilecek mi? Bu adam çocuğunu gezdirebilecek mi? Bu adam tatile gidecek mi? Bu adam yaşamasın mı?